2. Abdülhamit Han döneminde yaşanan bir olayı sizlerle paylaşmak istiyorum değerli dinleyicilerimiz. Bu türbedarın fakir bir kardeşimiz, beyefendi, hanımı da hamile. Bu hamile hanım bir sabah diyor ki efendi türbeye gidiyorsun, canım kiraz istiyor. Akşam gelirken 1 kilo kiraz da al gel diyor. Tabii hani buna ne der? Aşerme denir ya. Bu türbedarımız da gidiyor, tamam diyor ama para yok, imkanı yok. O zaman kiraz tabii mevsimin farklı bir mevsimi, çok da pahalı. Akşam eve geliyor, eli boş geliyor. Hani kiraz almadın mı diyor soruyor eşi. Boynunu büküyor. Hanım bugün işim çoktu, ayrılamadım, çarşıya gidemedim diyor. Mazeret bildiriyor. Ertesi gün sabah oluyor. Hanım diyor ki ne olur diyor, kiraz unutma diyor. Böyle ikindi üzeri kendi kendine düşünürken elindeki süpürgenin sapını Yavuz Sultan Selim türbesinin sandukasını böyle tık tık vuruyor. Diyor ki, ey koca sultan, bunca senedir hizmet ediyorum sana. Hiçbir himmetini görmedim. Hanım hamile. Bir okka kirazı dahi alamıyorum. Ne olur himmet etsen de şu fakirlikten kurtulsam, bir kiraz alsam ya diyor. Artık demek ki türbedarın canına tak demiş ki, bu sözü de sitem içerisinde söylüyor. Eve gidiyor. Özellikle ne yapıyor? Tabii yine üzgün, mahcup, eli boş geliyor. Hanım tekrar kiraz deyince üçüncü gün diyor ki inşallah alacağım diyor ama birden üçüncü gün türbeyi oturmuş beklerken türbenin önüne bir araba duruyor. Araba tabii saraydan geliyor. Çok heyecanlanıyor. Koşa koşa gidiyor. Bir fayton gönderen Yıldız'dan geliyor. Abdülhamit Han gönderiyor faytonu. Bu türbedar sen misin efendi diyor. Benim efendim, buyurun diyor. Saraya gidiyoruz buyur diyor. Ama ben ne yaptım ki, yanlış olmasın, ben buranın türbedarıyım diyor. Temizliğine bakıyorum diyor. Yok yok diyor. Sultan seninle görüşmek istiyor, gel diyor. Eli ayağı birbirine giriyor türbedarın. Aman Allah'ım ben ne yaptım diyor. Şaşırıyor, bir taraftan da korkuyor tabii. Eli ayağı dolaşarak faytona biniyor. O hali düşünsenize. Ve uzatmayalım, Abdülhamit Han'ın huzuruna çıkıyor. Ecdadımız Yavuz Sultan Selim Han'ın türbedarı sen misin diyor. Evet sultanım benim, buyurun ben denizim diyor. Söyle bakayım, dedem Yavuz'un türbesinde dün neler oldu? Bir şey olmadı efendim. Şaşırıyor türbedar. Çabuk söyle diyor Abdülhamit Han, tekrar soruyor. Titremeye başlıyor ve ha dünkü olayı hatırlıyor. Efendim diyor, hanım diyor hamile diyor, 2 gündür kiraz istiyor, alamadım. En sonunda dayanamadım, elimdeki süpürgeyle sandıkaya vurdum. Bunca senede hizmetinizi ediyorum, bir kilo kiraz bile alamadım diyor. Sitem ettim diyor. Affınızı istirham ederim diyor. Abdülhamit Han anladım diyor ve hemen çıkarıyor kendi kese yumayından bir kese altın atıyor önüne. Bir daha böyle bir şey olursa cennet mekan dedemi rahatsız etme. Sen dün orada böyle yaptın, o da bana gece sabaha kadar benim başıma vurdu, beni uyutmadı. Niçin benim türbedarımla meşgul olmazsın diye beni azarladı. Bir daha sıkıntı olursa bana gel diyor. Ve Abdülhamit Han işte orada bir başka çalış, sadece bu türbedara değil, bir karar daha alıyor. Tüm türbedarların maaşının artırılması için.